Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde geçen yeşâu fiilini başında bulunan mene nispet ediyor ve gerekli gayreti göstermek anlamında olduğunu söylüyorsunuz. Ancak Şûrâ suresi 52. ayette men neşâ'u yani biz emrettiğimizi şeklinde geçer. Böylece ayet biz emrettiğimizi doğru yola iletiriz anlamına gelir.
Tabii. Yani orası onaylamak anlamına gelir. Yani şimdi
Yani niye şa'yı sürekli mene nispet ederek anlam veriyorsunuz demiş kısaca.
orada men neşâ'üde başka bir anlam verme imkanı yok zaten, failinin nahnu olduğu belli de. Şimdi ayetleri bağlamlarıyla birlikte anlamlandırmak gerekir. Mesela şeyde yehdi men yeşâ, Allah dilediğini yola getirir diye anlam veriliyor. Nisa suresinin 26. ayetinde de yuridullahu liyebeyyine lekum ve yehdiyekum sünenellezine min kablikum diyor. Allah size her şeyi açıklamak ve sizden öncekilerin doğru yoluna sizi yönlendirmek ister diyor. Şimdi burada Allah'ın herkesin irade ile birlikte, yani irade fiiliyle birlikte diyor ki hepinizin doğru yola gelmesini isterim diyor ve iradeye ters bir irade olabiliyor. Ve yuridüllezine yettebi'une şehevâten temilû meylen azîmâ. Yani ben sizin doğru yola gelmenizi isterim ama şehvetlerine uyanlar da sizin yoldan çıkmanızı isterler diyor. Allah'ın iradesine ters irade var. Kur'an-ı Kerim'de bu çok. Ama kelamda bunu göremezsiniz. Allah bir şey irade etti mi kesin olur. Ya bunlar gerçekten hangi dinin kelamı, hangi dinin fıkhı? Yani ben anlayamıyorum ya. Bu ne, yani bu ne biçim bir şeydir? Ya siz Kur'an'a uymadıktan sonra neye uyacaksınız Allah aşkına ya? Ve bugün ilahiyat fakültelerinde iyi bir halt ediliyormuş gibi bunlar ders olarak okutuluyor. Bırak ilahiyat, medreselerde de öyle. Dünyanın neresine gidersen gidin onlar okutuluyor. Sanki iyi halt etmişler yani. Falancanın kelamını filancanın. Bir Allah'ın kelamını okusanıza insanlara. Allah'ın iradesine ters irade olacağına dair dünya kadar ayet var. Ama ve mâ teşâûne illâ en yeşâ Allah var. Allah'ın meşiyetine ters bir meşiyet olmaz. Resulullah da onu söylüyor. Maşa Allahu kân ve mâ lem yeşâ lem yekun. Yani Allah bir konuda ol emrini verdiği zaman onun meşiyeti olur. Peki ne zaman insana Allah Müslümanlığını onaylar? Ve huve a'lemu bil muhtedin diye okuduk ya. Kişinin yola geldiğini en iyi bilen Allah'tır. Yola geldiğini onaylamış olur. İşte orada şaeye dönüşmüş oluyor. Yani bir öğretmenin öğrenciyi sınıfı geçirmesi gibi bir şeydir. O noktaya kadar gelir, Allahü Teala tamam der, bu mümin olmuştur. Kararı Allah verir. Onaylayacak. Yani şeyde. Onun için oralarda neşa kelimesi mecburen geçecektir.